Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ortaya Karışık kanalı Emanet dizisinin setinden yepyeni görüntülerle yine sizlerle beraber. Muhteşem dizimizin muhteşem görüntülerinden, yeni bölüm paylaşımlarından, yeni bölüm görüntülerinden yepyeni bir videonu sizlerle bölüşmeye devam ediyor arkadaşlar. Başarılı oyuncularımızın en güzel, en özel görüntülerini, kamera arkası paylaşımlarını sizlerle bölüşmeye devam edeceğim. Bunun için kanalıma destek olmaya devam etmeyi, abone olmayı, yorum yazmayı ve beğeni atmayı unutmayın. Hoşça kalın, kanalımı izlemede kalın.